Merhaba, cihazımız şu an çalıştığı için hafif bir ses var. Size bugün bahsetmek istediğim bizim yeni hastalarımız var. Eski hastalarımıza uyguladığımız düzenli protokoller var. Bir de eski hastalarımızın yaptıkları ufak yaramazlıklara bağlı olarak mecbur eklemek zorunda kaldığımız sürpriz protokollerimiz oluyor. Şimdi Seda Hanım'ı dinliyoruz. Seda Hanım, botoksunuz gayet hoş, henüz vakti var. Gayet iyi görünüyor. Bugün neden buradayız?
Güneş koruyucumu ihmal ettiğim için suratımda hafif lekelenmeler oldu. Tabii eskisinden hiç alakası yok. Şimdi çok daha az lekeler var. Bunları bir hocamıza bir göstermek istedim. Biraz kendimi ona bırakayım dedim. Nasıl uygun görürse.
Teşekkür ederiz Seda Hanım güveniniz için. Şimdi yaz dönemi olduğu için çok agresif tedavilere girişemeyeceğiz doğal olarak. Ama daha önce yaz döneminde hiç bunlara karışmazken güneş koruyucu koşulunu mutlaka öne sürerek ve bir daha tatile gitmiyorsunuz. Şimdiden sonra ciddi bir güneş maruziyetiniz olmayacağı için mikrodermabrazyonla hafif yüzeyel bir soyma yapacağım ve Q-Switch N D N Skin Toning leke protokolünden faydalanacağım. Hafif bir renk açıklığımız olacak ama sonra sağlıklı bir şekilde leke protokolümüzü Ekim ayından sonra başlıyor olacağız.
Tabii hocam.
Ama yaz döneminde yine sizi on beş günde bir ağırlamak istiyorum. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler ya. Her doktorun da çok sevdiği bir iki cihazı vardır. Ve gerçekten bana en çok hangi cihazı seviyorsun deseler, bir mikrodermabrazyon, şu elmas başlık olayı. Şimdi böyle Aquapur iki ile yeniden bu cihaza kavuştum ve çok mutluyum. Bir de Q-Switch N D Y A G, en sevdiğim protokollerimde dört mevsim kullanabildiğim iki cihaz bu. Ve Seda Hanım'ın şu lekeleriyle ilgili sıkıntı başlar başlamaz küçük bir müdahaleyle işleri yoluna koymaya başlıyor olacağız. Şimdi başlıyoruz. Bir de bu cihazın solüsyonlu bakımlar kısmı var yine vakumlu olarak. O aşamada da hem cilt altına ürünü yedirmiş oluyoruz iğneli başlıkla, hem de ince kırışıklıklarda da açmaya desteklemiş oluyoruz. Özellikle iğneli işlemler istemeyen hastalarımız için çok efektif bir uygulama stili.
Seda Hanım da Aquapür'ün solüsyonlu kısmına girmek istemedim. Direkt Q-Switch N D R geçmek istedim. Çünkü çok böyle lekeyi uyaracak, hastayı strese sokacak şeyleri yaz döneminde istemediğimiz için protokolümüzü böyle biraz küçük küçük yapıp bırakıyoruz. Seda Hanım'ın bugünkü işlemi bu kadar. Seda Hanım, güneş koruyucuyu ihmal etmiyoruz.
Evet.
İyi nemlendiriyoruz.
Hı hı.
Hem sizin emeklerinize hem bizim emeklerimize yazık olmasın. Teşekkür ederim. Şimdi kremlerini sürüp Seda Hanım'ı yolculuyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.